Burası benim evim ve burada sandviçleri ben yaparım.
Anladım. Evdeki her şeyi sen kendin kontrol etmek istiyorsun.
Ne demek bu?
Sen kontrol delisisin. Hep böyleydin ve böyle olmaya devam edeceksin.
Ben kontrol delisi değilim.
E o zaman sandviçleri benim yapmama izin ver.
Hayır, hayır, hayır.
Evet. Evet.
Çok özür dilerim gerçekten. Lütfen ben şey yapabilirim.
Önemli değil.
Tamam tamam.
Önemli değil.
Özür dilerim kardeşim, gel.
Önemli değil. Pardon. Çok özür dilerim.
Yok, tamam tamam. Önemli değil.
Hı.
Evet, tamam gerçekten.
Ha, ha. Buna cesaret edemezsin.
Yapabilirsin anne.
Yeter, yeter, durun, durun. Durun yahu. Koskoca kadınlarsınız. Şu yaptığınıza bakın. Güzelim pizzanın üzerine çikolata sosu sıçrattınız.
Hepsini bu bayan üstünlük kompleksi başlattı.
Öyle mi bayan? on yedi erkeği aynı anda idare ederim diyen büyük, sahte, memeli eski yıldız.
Benim göğüslerim büyük değil.
Göğüslerinde aklı gibi silikon işte.
Silikon ne baba?
Ay böyle kadınları daha güzel göstermeye yarayan bir şey. Aslında büyüyünce ben de ya.
Seni güzel gösterecek bir malzeme daha henüz bulunamadı. Ha, üzerinde çalışıyorlar ama pek umut yok.
Hadi oradan sen kendine bak. Çirkin, çirkin şey.
Çirkin şey.
Çirkin, çirkin.
Gördün mü yaptığını? Evime geldin, hayatıma girdin ve ben bütün şeyimi kaybettim.
Kontrollünü mü?
Pekala. Buyurun istediğinizi yapın. İsterseniz evi yakın. Tabii eğer sen ateş yakmayı becerebiliyorsan.
Tamam. Hadi bakalım. Aslı ile Serdar Ortaç pastamızı yapacağız.
Yalnız şey, bütün çikolatalar bitti. Bu pastayı nasıl yapacağız teyze?
Merak etme, hepsi burnumda. <laughs>